Kulak çınlaması için gingko orta setini kullansam yeterli olur mu? Şimdi gingko seti, orta seti, O seti kullansanız yeterli olur. Ama bir şartla. Bağırsaklarınızda kandida mantarı yoksa, bağırsaklarınızda kandida mantarı varsa B seti. Mantar yoksa O seti kullan. Gingko O. Hatta gingko mini set bile kullanabilirsin. Veyahut da gingko F seti de kullanabilirsin. Bağırsaklarda kandida olup olmadığını nasıl anlıyoruz? Sabah kalkınca bir bardak suya tükürüyorsunuz. Tükürüğünüz saçaklanıyorsa, çöküyorsa. Bazıları diyor ki benim tükürüğüm ne saçaklandı ne çöktü. Üste yapış yapış duruyor. O daha kötü. Üste yapış yapış duruyorsa o daha kötü. Üste kalacak ama dağılacak. Küçük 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 baloncuklar oluşacak. O sorun değil. O zaman sorun yok demek. Bazıları diyor ki üstte kaldı, yapıştı, hiçbir şey yok. O daha çok kandida. Kandida varsa B seti. Kandida yoksa mini set de yeterli. Sorun değil. Kandida var mı yok mu? Ona göre değişir set. Şimdi vatandaşın kulağı çınlıyormuş Londra'da. Bu bira içilen yerlere Almanca Gasthaus falan filan derler. Çeşit çeşit bar yani. Bizim Mehmet Bey de böyle bir yer işletiyor. İşten çıktıktan sonra Avrupalılar giderler böyle. Biz de kahveye gidiyorsun, kağıt oynuyorlar, çay içiyorlar. Orada da giderler böyle barlara içerler. Bu da bar çalıştırıyor. Geliyor vatandaş. Sohbet ediyorlar, içiyorlar, içiyorlar. Kimi bir saat, kimi iki saat orada içiyor. yirmi litre bile içen oluyor ha. Böyle bira içenler, hastalığı var. Ya bu da hoş sohbet. Herkes seviyor onu. Adamın bir gün kulağı ağrımış. Doktora gitmiş. Oo, senin kulağın buradan içeriden dışarı hava çıkmıyor. Basınç oluşmuş demiş. Ne yapacağız? Kulağına tüp takacağız. Kulak zarına küçücük bir tüp takıyorlar. O içerideki havayı alıyor. Kulak zarında problem var. Hava çıkmıyor, basınç oluşuyor. E, tüp takalım hava çıksın derken salyangoza zarar vermişler. Salyangoz da öyle hassas bir organ. Bak insan vücudunda her organa cerrah dokunur. Her organa. Beyne, göze, kulağa, burna, el, kalbe.
İnsan vücudunda bir organa dokunulmaz. İnsan vücudunda dokunulmayan tek organ salyangoz. Neden? Çünkü içi sıvı dolu. Dokunduğun zaman sıvı aktı gitti bitti, salyangoz öldü. İptal. İptal çok tehlikeli. Çünkü oradaki sinirlerin kesilmesi gerekir. O zaman ömür boyu çınlama, baş dönmesi, denge organı üzerinde de, üzerinde de bu salyangozun üzerinde böyle yay şeklinde, yarım yay şeklinde, yay şeklinde üç tane denge organı var, içi sıvı dolu, kristal dolu. Onlar da gider. İnsan vücudunun dokunulmayan, cerrahların dokunamadığı tek organ salyangoz. Şimdiki tıpla mümkün değil. İçerisinde ne olduğunu göremezsin. Tüysüz hücreler var. Tüysüz hücreler bilgiyi, belgeyi, dışarıdan gelen sesi alır. Nereye gönderir? Salyangoz beyne gönderir. Salyangozun üstündeki denge organı vestibüler bilmem ne adı yavrucası. Bu da denge organındaki de sinir hücreleri de bilgiyi, belgeyi beyinciye gönderir. Eğer vertigo olursa, baş dönmesi olursa yani ne olur? Denge organında sorun var demek. Kulak çınlaması olursa ne olur? Salyangozda sorun var demek. Evet, vatandaş sadece basınç varken bu sefer ne olmuş? Vatandaşta baş dönmesi, kulak çınlaması başlamış. Adam basıncı alayım derken adamın hayatı kaymış. Kulak çınlaması, baş dönmesi başlamış. Kortizon vermişler, bu sefer balon gibi şişmeye, kilo almaya başlamış. Bir sürü hastalık çıkmış. Bakmış ki doktorlar perişan ediyor. Gazete havuzuna bu şeylerin birahaneye gelen insanlarla artık değil sohbet etmek, şakalaşmak, adını bile unutur olmuş. Demişler ki ne oldu sana, ne oldu, ne oldu? Ya ne oldu sana? Eskiden güzel fıkralar anlatırdın, gülerdin, şakalaşırdın, şimdi koyun gibi oldun. Hiçbir şey anlamıyor, hiçbir şey sormuyor, hiçbir şey anlatamıyor. Unutkan. Gelenle giden bile tanımayacak hale gelmiş. Beni aradı, dedi ki, bulmuş bir dostu. Ya söylediğine göre sen bunu tedavi edebiliyor musun? E inşallah dedim. Evet, senin durumun biraz ağır ama sorun değil dedi. İyileştirir. Buraya gönderebilir misin dedi.
O zamanlar gönderemiyorduk. Şimdi Belçika bayimiz var, Almanya bayimiz, Avusturya bayimiz var vesaire vesaire. Biraz zor dedim. Ben oraya geleyim en iyisi dedi. Hem tatil yaparım hem dedi ürünleri kullanır. İzmir'e geldi, ürünleri gönderdik. Üç ay sonra bir beyefendi geldi. Beni tanıyor musun? Yok, tanımıyorum. Ben Mehmet. Olabilir. Hangi Mehmet? Londra'dan kulak çınlaması için gelen Mehmet. Ha tamam, e, hoş geldin, buyurdun. Çay kahve. Dedi ki İstanbul'a niye geldin biliyor musun? Niye geldin ne bileyim ben bilmiyorum ne bileyim. Müneccim değil ne bileyim ben bilmem. Seni görmek, sana teşekkür etmek için geldim. İzmir'den de uçabilirdim Londra'ya ama buradan ekstra seni görmek, sana teşekkür etmek için geldim. Ne oldu? Kulak çınlaması da geçti, vertigo da geçti, kulak ağrısı da hiçbir şeyim kalmadı. Maşallah. Elhamdülillah size. Allah razı olsun. Hayata döndü. Kortizonun da yan etkisinden kurtuldu. Bitti gitti. Her türlü kulak çınlaması, baş dönmesi, kulak ağrısını tedavi ederiz. Sorun değil. Şimdi kulak rahatsızlıkları içinde yeni bir ürün, ağrılar için, iltihap için yeni bir ürün peşindeyim, çalışıyorum yakında. Hem burnuna sürebilecek, hem kulağına sürebilecek <laughs> yeni bir ürün peşindeyim. Aa, çalışmalar devam ediyor. Yakında bombayı patlatacağız inşallah, bakalım.